İyi günler. Hocam ben geçen de doktora gittim. Ben de basur olduğu söylendi. Benim kardeşim de geçenlerde gitmişti. Makat çatlağı var. Bunlar aynı şeyler veya farklıysa nedir farkı diye bu çok merak edilen ve çok sorulan bir sorudur. Şimdi hemoroid makat bölgesindeki bağ dokularının sarkması sonucunda oluşan bir hadisedir. Genelde hemoroidleri çoğunlukla makattaki damarların şişmesi ya da varis sanılır. Ama değildir aslında. Bu hemoroidler makattaki bağ dokularının sarkması sonucunda oluşurlar. Bunun oluşumunda yaşamsal faktörler, diyet yani beslenme ile ilgili faktörler ve tuvaletle ilgili faktörler vardır. Yaşamsal faktörlerin başında hareketsizlik gelir. Yani hareketsizlik bir yaşam, saatlerce bir koltukta oturarak iş yapma, işte bankacılık, şoförlük, sekreterlik gibi yani böyle oturarak durağan bir işte çalışmak buna zemin hazırlar. Beslenme ile ilgili faktörler, glutenden zengin beslenen, lifli gıdalardan fakir beslenen kişilerde görülür. Tuvaletle ilgili hadise ise tuvalette uzun süre kalmak ki ideali 3 dakikadır. Yani 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika kalıyor. İşte tuvalette karikatür, işte bilmece, bulmaca, televizyon, telefon, işte video falan izliyorsa burada zaten ciddi bir problem vardır. Ve aynı şekilde tuvalette uzun süre ıkınma yapıyorsa bu ciddi bir problem oluşturur ve basuru yapar. Makat çatlağına gelince, makat çatlağı aşırı ıkınma, zorlanma, liften fakir beslenme sonucunda oranın dışkının sıkılaşması ve dışkının zorlayarak adeta orayı yırtarak çıkması sonucunda oluşan makat çatlağı ya da makat yırtığı veya tıbbi adıyla anal fissür olarak adlandırdığımız orada bir çatlağın, bir yarığın oluşmasıdır. Yani basurda özetle bir bağ doku sarkması söz konusudur. Yani bir arabanın amortisörünün patladığını veya bir koltuğun yayının sarktığını düşünün. Makat çatlağı ise orada bir kağıdın yırtılması gibi bir yırtık olmasıdır. Makat yırtığında ağrı ön plandadır. Hastalar dışkıya çıkarken çoğunlukla bıçak kesiği gibi ya da jilet kesiği gibi ya da cam kırığı gibi bir ağrı çektiklerini ifade ederler. Basur ya da hemoroidde ise şişlik ve kanama ön plandadır. Bütün klozet kan oluyor şeklinde hastalar nitelendirirler. Bu şekilde basur ile veya hemoroid ile makat çatlağının ayrımını basitçe yapabilmek mümkündür.
Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık, makat hastalıklarının gerek ameliyatsız gerekse de ameliyatlı tedavileri için ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.